Aslan yelesinin birleşiminde hericenon, erinasin denen etken maddeler var. Beyin omurilik sıvısını geçer, beyne gider. Beynimizi büyük bir fabrikaya benzetecek olursak burada çalışan makineler var. Fabrikada makineler var, beynimizde de enzimler var. Makine gibi çalışır, şık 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 şık. Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir eder. Neyi tamir eder? Aslan yelesi. Hericenin erinasin. Rita Levi Montalcini, İtalyan asıllı kadın, profesör doktor, 103 yaşında diyor ki zihnen 20 yaşında gibiyim. O kadın Nobel ödülü kazandı. 1986 yılında dünyanın en büyük buluşunu yaptı. Beyinde bir enzim buldu. Nerve Growth Factor dediler ismine. Nobel ödülü kazandırdı buna. Japon ilim adamı Kawagishi ise aslan yelesi mantarı ile ilgili çalışmalar sonucunda ne yaptı? En büyük buluşu yaptı. Aslan yelesi mantarı, bu gördüğünüz mantar. Hericenin erinasını içerir. Beyinde tadilat, tamirat, yenileme yapar. Sistemi çalışmaya makineleri çalıştırır. Bu mantarın birleşimindeki etken maddeler. Kawagishi, Japon ilim adamı yaptı bu buluş. Dünyadaki bütün ilim adamları çalışırlar, buluş yaparlar. Gökçek ürün üretir. Evet, onlar hepsi benim laborantım.